Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle lila bir bebe yünü var. Bununla size ilk defa göreceğiniz bir model göstermek istiyorum. Çünkü ben ilk defa görüyorum. Muhtemelen siz de ilk defa göreceksiniz. İpim kalın bir ip, bebe yünü. Ben bu kalın ipimde şöyle kalın bir tığ kullanacağım arkadaşlar. 5 numara, şöyle 3 milim bir tığ kullanacağım. Modelim gerçekten şahane olacak. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapımına geçelim. Modelim 3 zincir ve katlarından oluşacak. Artı 2 de fazladan zincir çekeceğiz. Çok küçük bir model üzerinden anlatım yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. 5 tane model olacak. Artı 2 de fazladan zincir çekiyoruz demiştik. Artı 2 değil, bir tane de dönüş için çekeyim. O zaman 3. O zaman tamamen şöyle diyeyim. 3 zincir ve katlarından oluşuyor diyeyim. Ama yine sayarken mesela 15 tanenin üzerine model kuracağım. 2 tanesi de kenarlar için olacak. 17 tane şimdi yarım trabzan yapacağım. Bakın birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, bu şekilde ilerliyorum şimdi. Evet, 17 tane yarım trabzanımı yaptım. Sondaki bir zinciri çekmeye gerek yokmuş. O zaman 3 zincir ve katından oluşuyor. Artı 2 de zincir çekiyoruz diyebiliriz. 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. Şimdi dikkatli bakmanızı istiyorum. İlk etapta izleyin, ikinci seferde yapın. Bakın arkadaşlar, bir önde ilmeğim var. Bir de şöyle bakın arkada var. Hemen şöyle ilkine batmıyorum. İkinciye batıyorum bakın. İpimi aldım. Bir sefer çıkardım. Bir defa doladım. Yanındakine batıyorum. İpimi aldım. Dış tarafta kalan kanadına batıyorum. İki seferde çıkardım. Yani iki tane çıkardım. Bir defa doladım. Dışta kalan kanada batıyorum. Tek seferde iki tane çıkarıyorum. Tığım da bu şekilde kaldığında şöyle iki tane kalana kadar çıkarıyorum.
İki taneyi de beraber çıkarıyorum. Şimdi burada bakın, buradaki boşluğa giriyorum. 1 doladım, girdim. 2 doladım, girdim. 3 doladım, girdim. 4. Hepsini birden çıkardım, kapattım. Bir defa doladım. Şimdi sıradaki ilmeğe batıyorum. Tek sefer çıkardım. Bir defa doladım. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Tek sefer çıkardım. Bir defa doladım. Sıradaki ilmeğe batıyorum. Tek sefer çıkardım. Tığımda kalan 4 tane ilmeği şöyle 3 tanesini bir sefer, 2 tanesini de bir sefer çıkardım. Şimdi yine bakın buradaki boşluğa battım, ipimi aldım. 1 doladım. 2 3 4. Hepsini çıkardım, kapattım. Bir defa doladım. Şimdi sıradakine batıyorum. Dışarıdaki kanadına 1 doladım. Sıradakine batıyorum. 2 doladım. Sıradakine batıyorum. 3. Yine iki seferde çıkarıyoruz. 3 tanesini bir, 2 tanesini bir çıkardım. Yine bu araya batıyorum. 1 2 3 4. Tek seferde çıkardım, kapattım. Bir defa doladım. Yine bakın dıştaki kanada batıyorum. 1 3 sefer batıyoruz. Yanındakine batıyorum. 2 yanındakine batıyorum. 3 2 seferde çıkarıyorum. Yine 1 2 3 4. Hepsini çıkardım, kapattım.
Bakın böyle oluyor. Sona doğru geliyoruz. Bir defa doladım. Son defa yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şöyle iki seferde çıkardım. Yine bu kısma batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini birden çıkardım, kapattım. Şimdi bir defa doladım. Bu kısma şöyle ister dik batın, istediğiniz gibi batın. Ben şöyle iki ilmeğe birden batmak istiyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım burada. Kenar trabzanımı yaptım bakın. Şimdi hemen bir üst sıramıza geçiyoruz. Bir zincir çektim, çevirdim. Öncelikle ilk trabzanımın, yani kenar trabzanımın tepesine bir yarım trabzan yapıyorum. Sonrasında her modele 3 kere batmak zorundayız. Evet bakın şöyle birinciye böyle battım, kapattım. İkinciye şu en üstte iki tane ilmek göreceksiniz zaten. Battım, kapattım. Ve bundan sonra da şöyle bir ilmek var. Bunu biraz görmekte zorlanabilirsiniz. Battım, kapattım. Evet, bunun üstüne 3 defa battım, kapattım arkadaşlar. Şimdi sıradakine bakın, birincinin yeri zaten belli. İkinci modelin üstünde oluyor. Sadece şu iki taneyi alıyoruz, kapatıyoruz. Evet, üçüncü biraz kendini gizliyor. Tamam, buna da 3 kez battık. Şimdi sıradakine de aynı şekilde 1, 2, 3 kez batıyoruz. Sıradakine de 1, 2, evet, üçüncü kendini biraz gizliyor demiştim. 3. Evet, yine buna da 1, 2, üçüncüyü batıyorum. Bir de kenar trabzanı için sondaki zincire batıyorum. Evet, bu sıramız en alt sıramızın tekrarıydı arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir alt sırayı tekrar edeceğiz. Yani şu trabzanlı bölümü tekrar edeceğiz. 4 zincir çekerek başlamıştık. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. Şimdi yine bakın. Şu arkadaki kanatlara batıyoruz. Buna değil, bu ilk trabzanın İkinciye batıyorum bakın. Doladım, sonrakine batıyorum. Doladım, sonrakine batıyorum. İki seferde çıkarıyorum. Yine bakın buradaki boşluğa giriyorum. 1, 2, 3, 4. Hepsini birden çıkardım, kapattım. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum bakın arka kanada. 1, yanındakine batıyorum. 2, yanındakine batıyorum. 3. 2 seferde çıkardım. Yine bakın önce araya 1 doladım. 2, 3, 4 çıkardım, kapattım. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. 1, sıradakine batıyorum. 2, sıradakine batıyorum. 3. 2 seferde çıkarıyorum. Evet, model böyle devam ediyor. Bu sırayı tamamlayıp bir üst sıraya çıktığınızda ise bu sık iğneleri yapacaksınız. Anlamadığınız bir yer olursa sık iğneleri yaptığımız bölüme geri sarabilirsiniz arkadaşlar. Model gerçekten çok güzel. Ben buna bayıldım. Gördüğüm anda hemen sizin için yapmak istedim. Mutlaka görmelisiniz diye düşündüm. Büyük bir model üzerine de yaptım. Şimdi onu göstereceğim size. Evet bakın büyük model üzerine yaptığımda da böyle oluyor. Puf puf yumuşacık, çok güzel. Bu modelden neler yapılır? Kesinlikle bir bebek yeleği yapılır. Çok güzel olur. Bebek battaniyesi yapılır. Başka ne yapılır? Yani puf puf yapmak istediğiniz her şey yapılır. Lif de yapılabilir. Lif ipiyle yaptığınız takdirde. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok zevkli ama lif ipinde şu kısımlar biraz zorlayabilir. Benim tavsiyem kalın bir iple yaptığınızda bu model bu kadar güzel durur. İnce iple yaptığınızda kesinlikle bu sonuca ulaşamazsınız. Cılız durur. Zaten şu kısmı yapmakta da çok zorlanırsınız. Ne kadar kalın bir iple, ne kadar kalın bir tığla yaparsanız örgünüz o kadar güzel olur arkadaşlar. Bu benim fikrim. Tabii ki siz de başka başka iplerle, başka başka tığlarla çalışarak deneyimleyebilirsiniz. Bu benim şimdiki örerken edindiğim tecrübeye dayalı bilgi diyebilirim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Modelimi beğendiyseniz hepinizden birer beğeni bekliyorum. Bakalım siz de benimle aynı fikirde misiniz? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.